Herkese merhaba. Kanalın üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, geçen haftalarda attığım iki videoyu yüzde altmış yüzde yetmiş oranında hallettiyseniz üçüncü bölüme gelebiliriz. Ee, üçüncü bölümde vereceğim akorlar ve yine bir şarkı var. Ee, bunlara geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, ben bu videoları aslında şu amaçla çekiyorum. Ee, herkes sonuçta evinden bu dönemde gitar kursuna gidemiyor. E, haliyle evinde video izleyerek, e, kanallardan takip ederek gitar öğrenebilir. Ben bunu göstermek amacıyla çekiyorum aslında. E, siz de evinizden e, ekrandan izleyerek güzel bir şekilde gitarı öğrenebilirsiniz. Ancak hemen pes etmemek gerekiyor. Üstüne birazcık durmak gerekiyor. Boş kaldığınız zamanlarda gitarı elinize alıp e, bir şeyler çalabilirsiniz. E, bunlar önemli yani arkadaşlar. E, gitarı alıp pratik yapıp e, boş zamanlarınızda gitarla değerlendirebilmeniz gerçekten önemli. Bu sayede çalabileceğinizi düşünüyorum gitarı. E, çünkü ben de aynı şekilde ilk başta YouTube'dan videolar izliyordum. Ancak yani çalabileceğime gerçekten inanmıyordum. Fakat didindim. Kötü seslere rağmen hiç aldırış etmedim. Çalmaya devam ettim. E, bir süre sonra zaten bakıyorsunuz ki o kötü sesler gelmiyor. Dolayısıyla sizin de gitara olan tutkunuz artıyor. Ee, bu şekilde söyleyebilirim. Daha fazla lafı uzatmadan hemen bugünkü akorlarımıza ve şarkımıza geçelim. E, dilerseniz ilk akorumuz C akorunu göstereyim. Basımı şu şekilde. Birinci parmağım birinci perdenin ikinci telinde, ikinci parmağım ikinci perdenin dördüncü telinde, üçüncü parmağım da üçüncü perdenin beşinci telinde. Yani böyle kademeli olarak parmaklarımızın yukarıya doğru gittiğini söyleyebilirim. Ee, isterseniz tekrar dizelim. Siz tek tek dizin ilk etapta. Zaten sonralarda hızlı bir şekilde dizebileceksiniz parmağınızı yine. Yine antrenmanımızı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. C akorunun sesi böyle çıkmakta. Ama tabii ki de ilk kez bu akora basacak bir kişi için böyle çıkmayacak. Mesela ilk kez bu akora basmış birinin sesini taklit edersek şöyle bir ses çıkması gerekiyor.
Yani ilk kez basan biri için pek de güzel bir ses değil. Ama ilerleyen zamanlarda bu ses çok daha düzgün çıkacak. Yani tam bastığınızda şu ses ama siz tam basamayabilirsiniz. Böyle cızırtılar gelebilir. Ee, tam bastığımızda ama böyle bir ses gelecek. Evet, e, ikinci akorumuz D akoru. Basımı şu şekilde. İkinci parmağım ikinci perdenin ilk telinde. Birinci parmağım ikinci perdede yine üçüncü telde ama bu sefer. Üçüncü parmağım ise üçüncü perdenin ikinci telinde. Yani şöyle küçük bir üçgene benzer bir şekil oldu. Ee, ses şu şekilde çıkıyor. Tabii ilk basanlar için biraz daha kötü gelebilir. Bu şekilde gelebilir ilk bastığınızda ama daha güzel bastığınızda, kademeli kademeli arttırdığınızda tekniğinizi daha güzel sesler gelecektir. Ee, benim gitarımın telleri biraz deforme olduğu için yine ne kadar iyi bassam da çok güzel sesler çıkmıyor. Ee, şarkımız için göstermeyi unuttuğum bir tane daha akor vardı. E M akoru. Onu da hemen göstereyim sizlere. E, ikinci parmağım ikinci perdenin beşinci telinde. Üçüncü parmağım yine ikinci perdenin dördüncü telinde. Yani şöyle bir basım var. E, gayet kolay bir basılışı var. En kolay akorlardan birisi diyebilirim. Şimdi gelelim şarkımızın ritmine. Ritim folk ritmine çok benziyor. İlk haftalardan göstermiş olduğum. E, şöyle ki hemen göstereyim. Yani yavaş bir şekilde göstermem gerekirse aşağı vuruyorum. Yukarı çekiyorum iki kere. Aşağı, yukarı. Dilerseniz tekrar göstereyim ritmimiz şu şekilde. Hem de akora basarak göstereyim bu sefer. Evet, gelelim şarkımıza. Şarkımız Gökhan Türkmen'in Sen İstanbul'sun adlı şarkısı. Siz yine durdurarak çalabilirsiniz burada. Çünkü geçişler var yine. E, hemen cümlelerin üstünde geçişler oluyor. O geçişlere dikkat ederek çalmaya çalışalım. Hiç lafı uzatmadan direkt şarkıya başlayalım isterseniz. Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri yokluğun gibi. Yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim.
Ne dar sokaklar ne boş duvarlar seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elvedan böyle büyük bir aşkı bitirebilir mi? Ne sanıyorsun? Bazen bir kaldırım taşı, bazen bir sokak çalgıcısı yani. Sen İstanbul'sun. Evet, şarkımız bu şekildeydi. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.